Sonbahardı. Seninle geçiyorduk o yoldan. Topraklardan, havadan bir hüzün taşıyordu. Bize yaklaşıyordu yavaş yavaş. Gönlümüzde yepyeni bir duygu yaşıyordu. Rüzgarların değildi bu musiki, bu hüzün. Hatırladın değil mi? Kuşlar ağlaşıyordu. Havada bir serinlik, tatlı bir hayal gibi. Toprak meçhuldü, tıpkı istikbal gibi.
O gün tabiat başka türlü yaşıyordu. Kalbin acı, gözlerin yaşla doluyordu. Yapraklar gibi yere dökülüyordu enin.
O bir beste değildi. Kuşlar ağlaşıyordu. O name mesafeyi, zamanı.